Halifesi Mutasım Billah döneminde Samarra'ya göç etmiş ve halifenin Türk ordusunda hizmete başlamıştı. Dedesi Cuf cesaretiyle adını duyurmuş, babası Tuğç bin Cuf, Tolunoğulları'nın valisi olarak Suriye ve Mısır'da görev yapmıştı. Ancak bir saray entrikası sonucu babasının hapsedilip ölmesi, genç Muhammed'in hayatına yön veren ilk büyük sarsıntı oldu. O gün öğrendi, iktidar cesaret kadar tedbir de isterdi. Muhammed bin Tuğç babasının mirasını onurla taşımaya kararlıydı. Askeri disiplini ve yönetim becerisiyle kısa sürede Abbasi ordusunda yükseldi. 928'de Remle, 931'de Şam valisi oldu. Ancak onun gözünü diktiği yer her zaman Mısır'dı. Zenginliğiyle, stratejik konumuyla bağımsızlık vadeden o kadim ülke. 935 yılı geldiğinde Abbasi halifesi Razi Billah, Mısır'daki kargaşayı durdurmak için çareyi onda buldu.